Ve yurt dışından katılan çok kıymetli misafirlerimiz.
المسجد الأقصى الذي باركنا.
Zehra Samadov Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan Bey. Necmettin Bey, buyurun.
Selamun Aleyküm Sayın Genel Başkanım, değerli misafirler, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün Filistin Kudüs gündemiyle toplandık. Her yıl Ramazan'ın son cuması Dünya Kudüs günüyle idrak ediliyor. Bu çerçevede de bugün bu salonda Ramazan'ın bu son anlarında Filistinli kardeşlerimizle dayanışma içerisinde olduğumuzun en bariz göstergesini burada ispat ediyoruz. Değerli kardeşlerim, kıymetli katılımcılar, Filistin'deki sorunlardan bahsederken az önceki oturum başkanının da söylediği gibi normalleşmeyi bugün itibariyle bütün sorunların başına getirmemiz gerekir. Bugün normalleşme diye söyledikleri şey Filistin'in gasp ettikleri topraklara sahip çıkması, her gün yeni cinayetler işlemesi, her türlü hukuk katli yapması, buna da deyim yerinde ise Müslüman ülkelerin rıza göstermesi, alkış tutması isteniyor. Aslında bu normalleşme bugüne kadar yaygın bildiğimiz ılımlı İslam tabirinin yeni bir versiyonu. Bu hastalığın yeni varyantı olarak karşımıza çıkıyor. Şunu tüm halklar çok iyi bilmeli ki Filistinliler açısından bugün itibariyle en önemli kırmızı çizgi normalleşmedir. Bugün normalleşme demek Filistin'de yapılan katliamlara, İsrail'in vahşetine, zulmüne rıza göstermek, katliama onay vermek, suç ortaklığı yapmak demektir. Kaldı ki bugün normalleşmenin daha ötesinde bir adım yaşıyoruz. O da postmodern, post normalleşme adımı. Sadece İsrail'le normalleşme değil, İsrail'le normalleşenlerle normalleşme dönemi yaşıyoruz. Bugüne kadar özellikle ülkemizin en önemli darbe girişiminden sorumlu tuttuğu ülkeyle sırf normalleşme uğruna yeni adımlar atıyoruz. Yine düne kadar ülkemizde cinayet işlemekle itham ettiğimiz bir ülkeyle yine normalleşme adı altında yeni işlemler gerçekleştiriyoruz. Belli ki bugün İsrail'in tüm komşularında meşruiyetlerini gayrimeşru ilişkiler sağlayarak tamamlama gayreti var.
Burada normalleşmeden sonra ikinci bir başlık olarak değinmek istediğimiz husus küresel kuşatma. Elbette bugün sadece ülkemiz ya da İsrail'in komşusu Müslüman ülkeler değil, genel olarak dünya büyük bir küresel kuşatmayla karşı karşıya. İçinde bulunduğumuz süreçte pandemiyle beraber yeni sağlık krizleri ortaya çıktı. Gıda krizi, iklim krizi, tedarik zincirinde yaşanan sorunlar, üretim bandının hafiflemesi, ekonomik krizler, bütün bunları bu devlet yöneticilerin önüne getirerek diyorlar ki siz teslim olun, kurtulun. Eğer bize emperyalist küresel sisteme teslim olmazsanız sizi felaket bekliyor, yıkımla karşı karşıyasınız, kıtlık kalacak, gelecek. Onun içinde maalesef ki bölgemizdeki tüm insan ülkeler böyle teslim alıyor. Üçüncü bir başlık olarak hepimizin yakından şahit olduğu üzere dünya maalesef ki İsrail'in güvenliği üzerine kurulu. İsrail'in güvenliğini sağlamak üzere de bölgedeki bütün ülkeler istikrarsızlaştırılıyor. Suriye'de 10 yılı aşkın bir sürede savaş yapılıyor. Arap Baharı ile başladı ki Arap Baharı da İsrail'in, Büyük İsrail'in bir parçası. Suriye'deki savaşın yegane sebebi İsrail'in komşusu olan ülkenin tahliye edilmesi. Nitekim tahliye milyonlarca insan tüm bölge ülkelerine, Ürdün'e, Irak'a, Türkiye'ye ve başka ülkelere gitti. Geçtiğimiz hafta Lübnan'ı her geçen gün televizyonlarda görüyoruz. Ekonomik yıkım içerisindeler. Artık paraların maddi değeri kalmadı. Semir Caca denen bir zat geçen hafta öğlen saat 12'de iftar yemeği verdi. Suudi Arabistan destekli bir zat. Belli ki yakın bir dönemde Lübnan'da da iç savaş çıkarma gayreti içerisindeler. Yine içinde bulunduğumuz topraklarda git gel düşüncesi içerisinde bir gün one minute, bir başka günde Cumhurbaşkanları saraylarda ağırlanır. Bir gün Gazze'de havai fişeklerin patlayacağından bahsedilir. Bir başka günde İsrail'deki Filistin'in doğal gazını Avrupa'ya pazarlarken acaba biz pastadan bir pay kapabilir miyiz düşüncesi içerisinde olur. Onun için söylemek gerekirse İsrail gücünü kendi gücünden değil, çevresindekilerin yani bizlerin güçsüzlüğünden alıyor. İsrail Bölge ülkelerinin, Müslüman ülkelerinin yaşadığı çatışma ortamlarından, parçalanmış hallerinden, iç çekişmelerinden gücünü alıyor. İsrail normalleşme adı altında yaptığı katliamlara, cinayetlere göz yumanlardan alıyor. İsrail gücünü işbirlikçi yöneticilerden alıyor. Ve üzülerek bir durumumuzu da itiraf etmeliyiz ki bugün maalesef Müslüman ülkeler olarak hemen her alanda geriyiz. Savaşlar ülkelerimizde, göç, istihdam sorunu, çatışmalar, geri kalmışlık, eğitimde, hukukta problemler bütünüyle kendi ülkelerimizde yaşanıyor. Onun için sözümü kapatırken şunu ifade etmek isterim ki, evet, her gün Gazze, Filistin günü olmalı, Kudüs günü olmalı ama biz Filistin'i kurtarmak için önce kendi evimizi temizlemekten, kapımızın önünden başlamak zorundayız.
Necmettin Bey, bir dakika.
Ülkemizde bu sorunlar yaşanırken, Müslüman ülkelerde bütün bu trajediler yaşanırken sadece slogan atarak, hashtagler açarak, salavat zincirleri oluşturarak bir yere varamayız. Bu vesileyle Ramazan'ın hayırlar getirmesini diliyor. Rabbim inşallah duamız olsun ki Ramazan'ın duası gelecek sene Kudüs gününü Kudüs'te, özgür Kudüs'te kutlayalım.